Kodlama dışı etkinliklerin önemi nedir? Yetkinliklerin, etkinliklerin öneminden bahsedeceğiz.
Kodlama dışı yetkinliklerin önemi, yazılım geliştirme dünyasında tamamlayıcı beceriler. Yazılım sektörü genellikle teknik becerilerin ön plana çıktığı bir alan olarak görülür. Kod yazabilmek, algoritmik düşünmek, veri yapıları ve tasarım kalıplarına hakim olmak elbette bir yazılımcının temel yetkinlikleridir. Ancak günümüzde sadece bu becerilere sahip olmak kalabalık bir sektörde öne çıkmaya yetmeyebilir. Yazılım geliştiricilerin kodlama dışındaki becerileri, yani soft skills olarak da bilinen yumuşak becerileri, proje başarısından takım içi uyuma, kariyer gelişiminden kişisel tatmine kadar birçok alanda kritik bir rol oynar. İletişim becerileri. Yazılım geliştiricilerinin çoğu zaman teknik işleriyle ön planda olduğu düşünülse de gerçekte kod büyük bir ekosistemin yalnızca bir parçasıdır. Bir projede analistler, ürün yöneticileri, tasarımcılar, test uzmanları, pazarlama ekipleri ve müşteriler gibi çok sayıda paydaş vardır. Bunlarla etkin iletişim kurabilmek, karmaşık teknik kavramları anlaşılır bir dille aktarabilmek oldukça önemlidir. Takım içinde uyum. Bir fikri savunmak, çözüm önerisi sunmak, teknik bir sorunu açıklamak veya farklı görüşleri dinleyerek uzlaşıya varmak için açık ve anlaşılır iletişim becerileri şarttır. Müşteri ve yönetim katmanı ile iletişim, müşteri ihtiyaçlarını doğru anlamak, beklentileri netleştirmek, projenin ilerleme durumunu raporlamak ve teknik kısıtlamaları uygun bir şekilde anlatabilmek, projeyi başarıya götürür. Problem çözme ve eleştirel düşünme. Kodlama, özünde bir problem çözme faaliyetidir. Ancak bu çözüm süreci sadece kod yazmaktan ibaret değildir. Çoğu zaman karşılaşılan zorluklar, teknik bir bug'dan öte, organizasyonel, lojistik veya belirsiz gereksinimlerle ilgili olabilir. Bu noktada eleştirel düşünme, mantıksal çıkarım yapma, sorunları küçük parçalara ayırma ve alternatif çözümleri değerlendirme becerileri devreye girer. Duruma uygun çözüm geliştirme, her problemin tek bir doğru cevabı yoktur. Yazılımcının durumu analiz ederek farklı yaklaşımları tartması, uzun vadeli sürdürülebilirliği olan bir çözüm önermesi gerekir. Değişime ayak uydurma, proje gereksinimleri veya öncelikleri hızla değişebilir. Esnek düşünebilme, yeni şartlara hızla adapte olma, kodlama dışı bir yetkinlik olarak öne çıkar. Zaman yönetimi ve planlama. Bir yazılım projesi genellikle belirli teslim tarihlerine, bütçelere ve kaynak kısıtlarına bağlıdır. Bir yazılımcı zamanını iyi yöneterek hem kişisel verimliliğini artırır hem de ekibin genel performansına katkı sağlar. Öncelik belirleme, hangi görevin önce yapılması gerektiğini, hangi sorunun daha acil olduğunu saptamak, projeyi rayında tutar. Görevleri parçalama ve planlama, büyük karmaşık görevleri küçük parçalara ayırmak, iş yükünü daha yönetilebilir hale getirir. Bu sayede stres azalır, ekip içi koordinasyon kolaylaşır.
Takım çalışması ve işbirliği. Modern yazılım geliştirme neredeyse her zaman bir ekip işidir. Açık kaynak projelerdeki topluluk katkılarından şirket içi ürün geliştirmeye kadar her alanda birden çok kişi aynı kod tabanı üzerinde çalışır. Bu da takım çalışmasını ve işbirliğini kritik hale getirir. Empati ve esneklik, farklı tecrübe seviyelerine, dünya görüşlerine, çalışma alışkanlıklarına sahip insanlarla uyum sağlamak empati gerektirir. Kod incelemeleri ve geri bildirim. Kod yazarken yalnız değilsiniz. Başkalarının yazdığı kodu inceleyip yapıcı eleştiriler sunmak, aynı zamanda gelen eleştirileri olgunlukla karşılamak ve bundan ders çıkarmak takım ruhunu besler. Öğrenme yeteneği ve sürekli gelişim. Teknoloji dünyası durağan değildir. Yeni çatı framework, kütüphane programlama dili, bulut hizmeti veya güvenlik standardı her gün ortaya çıkabilir. Bu nedenle bir yazılımcının öğrenme yeteneği ve öğrenmeye açık olması zorunludur. Kendini güncel tutma, yeni gelişmeleri takip edebilmek, gerekli gördüğünde eğitimlere, seminerlere katılmak veya dokümantasyonları incelemek önemlidir. Kendi kendini yönlendirme, resmi bir eğitim veya talimat beklemeden inisiyatif almak, problem olduğunda nasıl çözüleceğini araştırmak, öğrenme sürecini hızlandırır. Öz farkındalık, stres yönetimi ve motivasyon. Yazılım geliştirme, bazen uzun çalışma saatleri, zorlu hatalar, bug ve teslim tarihleri nedeniyle stresli olabilir. Bu durumlarda duygusal dayanıklılık, öz farkındalık ve stres yönetimi devreye girer. Mola vermeyi bilmek, sürekli yoğun odaklanma tükenmişliğe yol açabilir. Arada mola vererek zihni tazelemek daha verimli çalışmayı sağlar. Hedef belirleme ve motivasyon, kişisel ve mesleki hedeflerin olması yapılan işi anlamlandırır. Motivasyon kaynağı olarak bir projeyi başarıyla tamamlamak veya yeni bir teknolojiye hakim olmak düşünülebilir. Sunum yapma ve etkili hikayeleştirme, zaman zaman kodunuzu veya teknik kararlarınızı takımınıza, yöneticilerinize, hatta müşteri veya yatırımcılara anlatmanız gerekebilir. Teknik konuları sadeleştirmek ve ikna edici bir şekilde sunmak kariyerinizi ileriye taşıyan bir yetenektir. Basitleştirme ve metafor kullanımı, kompleks sistemleri basit metaforlarla açıklamak teknik olmayan kişilerin de konuyu anlamasını kolaylaştırır. Sunum becerileri, slide hazırlama, topluluk önünde konuşma, görsel ve metinsel içeriği düzenleme gibi beceriler, teknolojik yeniliklerinizi veya proje ilerlemenizi paylaşırken işinize yarar. Sonuç, kodlama dışı yetkinlikler, bir yazılımcının sadece bir kod makinesi değil, aynı zamanda bir takım oyuncusu, iyi bir iletişimci, proaktif bir problem çözücü, sürekli öğrenen bir profesyonel olmasını sağlar. Bu beceriler, teknik kabiliyetlerinize katma değer katar.
Kariyerinizde yükselme, liderlik pozisyonlarına geçme, etkili mentorluk yapma, inovatif çözümler üretme gibi fırsatları önünüze serer. Unutulmamalıdır ki yazılım sektörü bir ekosistemdir. Bu ekosistemde kod temel bir bileşen olsa da insan faktörü, iletişim, planlama, öğrenme, adaptasyon ve liderlik gibi unsurlar da projelerin başarıya ulaşmasında en az kodlama becerileri kadar belirleyici olur. İşte tam da bu nedenle kodlama dışındaki yetkinlikler bir yazılımcıyı iyi olmaktan mükemmele taşıyan gizli güçtür.